Selamlar, sevgiler, güzellikler, güzel arkadaşlar. Anayasamıza, anayasa hukuku dersimize, Türk Anayasa Hukuku dersine devam ediyoruz. seksen darbesi süreci biliyorsunuz bir darbe süreci olduğundan da simge açısından bunu koydum ve seksen iki Anayasasının yapımı bir darbenin sonucunda gerçekleşmiş bir anayasa, anayasadır. Şimdi şöyle bir kuralımız vardı hatırlarsanız, darbeler ülkeleri anayasasızlaştırırlar. Ülkeler anayasasızlaştığı için geçici kanunlarla ülkeler yönetilmeye başlanır. Burada temel olan kurucu bir meclisle yeni bir anayasa yapmaktır. Hemfikir miyiz? O halde yeni bir anayasa yapma sürecine geçiyorsak bizim için özellikle darbeyi gerçekleştiren askerlerin başında olduğu veya bir sivil meclisle birlikte yetkilerini paylaştığı bir kurucu meclis olarak karşımıza çıkar. Bunu bin dokuz yüz altmışta biz iki yapılı, yani sivil ve askeri kanat olarak gördük. Bunlardan bir tanesi sivil kanatta biliyorsunuz ki Temsilciler Meclisi, askeri kanatta Milli Birlik Komitesi vardı. Ve o askeri yapılanma içerisinde yine sivil kanatla birlikte yeni bir anayapım, anayasa yapım sürecine giriliyor. İşte görüldüğü gibi Milli Güvenlik Konseyi üyeleri bu. Bu anayasa yapım sürecinin içerisinde bulunan organlardan, yani o kurucu meclis içerisinde bulunan organlardan bir tanesi bu. Darbe sürecinden sonra kurulan Milli Güvenlik Konseyi. Bir de Danışma Meclisi var. Danışma Meclisi de sivil kanat sevgili arkadaşlar. Yalnız ismi burada farkındaysanız Danışma Meclisi olarak geçiyor. altmış darbesinden sonra Temsilciler Meclisi olarak geçiyordu. Şimdi ise Danışma Meclisi ifadesini kullanılmış. Milli Güvenlik Konseyi'nce seçilen yüz yirmi üye ile Milli Güvenlik Konseyi'nce doğrudan doğruya seçilen kırk üye olmak üzere yüz altmış üyeden oluşmaktadır. Ee, Milli Güvenlik Konseyi'nce seçilen yüz yirmi üye dediğimiz aslında şudur sevgili arkadaşlar. İllerdeki valiler o, o ilde bulunanlar, o ilde bulunan kişiler arasından e, tespit ederler ve bunu teklif ederler. Valilerin teklif ettiği isimler arasından yine Milli Güvenlik Konseyi seçim yapar. Yani yüz yirmi üye aslında valilerin önerdiği isimler arasından seçim yapılıyor. Bir de görüldüğü üzere Milli Güvenlik Konseyi'nce doğrudan doğruya seçilen, yani herhangi bir makamın önerisi olmadan seçilen üyelerden oluşmakta. Toplamda böylece yüz altmış üyeden oluşan bir birim bu. Şöyle devam edelim, şimdi aşağı inelim ve kurucu meclisin temel görevi nedir? Söyledim. Ne dedim? Darbeler olduğunda ülkeler anayasasızlaşırlar. O zaman yeni bir anayasayı hazırlamak gerekmekte. Kurucu meclisin de temel görevi işte bu tartışmalar eşliğinde yeni anayasayı hazırlamak, halk oyuna sunum esaslarını belirlemek. Çünkü bin dokuz yüz altmış bir anayasasıyla bin dokuz yüz seksen iki anayasalarında halk oyuna sunum esası söz konusudur. O yüzden de bunun esaslarını belirleyecek olan kurucu meclistir. Siyasi partiler kanununu hazırlayacaklar. Çünkü biliyorsunuz ki bu darbeden sonra siyasi partilerin yasaklanma süreci var. Yeniden bir partiler kanunu oluşturulacak. Nasıl esasları teşkil edecek şeklinde. Seçim kanunu hazırlanacak. Seçimlerin nasıl yapılacağına ilişkin usul belirlenecek ve geçici olarak yasama görevini yerine getirmek kurucu meclisin görevidir.
altmış bir ve seksen iki anayasaları arasındaki temel benzerlik ve farklılıklara göz atacak olursak ilk olarak şöyle başlıyor. Bu bölüm Sayın Ergün Özbudun'un eserinden derleniyor. Birincisi askeri müdahale sonucu hazırlanmış olup ikisinde de sivil ve askeri kanat bulunmakta. Bu kurullar kurucu meclisi oluşturur. Aslında bu kurullar kurucu meclisi oluşturur. Bu kurulların benzer yapılı olduğunu unutmamak gerekir. Fakat söylediğim gibi isimler birbirinden farklıdır. altmış bir Anayasası'nda Temsilciler Meclisi ve Milli Birlik Komitesi kullanılırken seksen iki Anayasası'nda Danışma Meclisi ve Milli Güvenlik Konseyi ifadeleri kullanılır ama sonuçta bir tarafta sivil, bir tarafta askeri kanat olduğunu unutmayın. Ama askeri kanadın daha yetki, yani belki o yetkilerin pay edilmesi açısından anayasanın içeriğinin taslak açısından belirlenmesinde gücünün daha fazla olduğunu unutmayınız. En azından taslak aşamasında. Halk oylamalarıyla kabul edilmiştir. Söylemiştim, her iki anayasada halk oylamasından geçiyor. seksen iki Anayasası kabul oranı altmış bir Anayasasından daha yüksektir. Katılımcılık noktasında bir fark yok ama seksen ikide gerçekten çok yüksek bir katılımla evet çıkmışken altmış birde bunu daha önce de konuşmuştuk. Düşük bir evet çıkmıştır ama bunun da sebebini zaten yine siyasi sebeplere bağlayarak anlatmıştık. Ama aradaki temel benzerlik ve farklılıklardan biri de bu. Üçüncüsüne bakıldığında kazuistik yöntem açısından seksen iki Anayasası altmış bir Anayasası'na göre daha detaycı ve kapsayıcı. Yalnız bunu ben anayasa türlerini anlatırken sizlere dedim ki arkadaşlar bir anayasa içerisinde kaç madde olduğuna değil, o anayasaların maddelerinin neleri düzenlediğine bakmamız gerekir. Elbette bir anayasada yüz elli yedi, yüz yetmiş yedi gibi çok sayıda maddenin olması muhtemelen o anayasayı kazuistik yapar. Ama kazuistikliği belirleyen şey anayasanın içerisinde kanunda olması gereken şeyleri anayasaya koymuş olup olmadığınız noktasıdır. Buna bakarak kazuistikliği aramak gerekir. Tamam ama biz yine de öğrendik. seksen iki Anayasası altmış bire göre her ne kadar madde sayısından bir farka indirgemiş olsam da unutmayın. Çünkü bunu bu şekilde göstermem hız açısından da işimize yarıyor. Ama daha kapsayıcı, daha detaycı olduğunu unutmayın. seksen ikinin zaten en sert anayasa veya en kazuistik anayasa ifadesini kullanıyoruz seksen iki için. Dördüncüye gelelim. seksen iki Anayasası ile altmış bir Anayasası katılık yönünden de bariz bir şekilde ayrılıyorlar. Örneğin değiştirilemeyecek madde sayısı üçe çıkıyor seksen iki Anayasası'nda. Böylece biraz önce söylemiş olduğum gibi en ifadesini sertlikte de buluyor. Yani en kazuistik olduğu kadar aynı zamanda seksen iki görüldüğü gibi en sert anayasalardan biri oluyor. Vursan kırılmaz şeklinde burada da zaten göstermişim. <laughs> Tamam. İnelim bakalım. beş.
seksen iki Anayasası'nda dernek, sendika, meslek kuruluşu gibi birimlerin siyasi faaliyet ile ilgisi doksan beşe kadar yasaklanıyor. Zaten biliyorsunuz bunu yetmiş bir yetmiş üç değişikliklerinde bir önceki dersimizde memurlarla ilgili sendikal faaliyetlere getiren yasaklamanın da bu tarihe kadar kaldığını söylemiştim. doksan beş o noktada sosyal devlet ilkesinin işlerliği açısından aslında altın bir yıl olarak karşımıza çıkıyor. Hem o dernek, sendika, meslek kuruluşunun siyasi faaliyetle ilgisine ilişkin yasak kalkıyor. Hem de dediğim gibi sendikal yönden çok ciddi e, adımlar atılmış oluyor. Bu noktaya da dikkat edelim. Yasakların kalkması biliyorsunuz ki anayasanın özgürlükçülüğü açısından çok önemlidir. Şimdi altı numaraya bakalım. Burada bir duvar var. Böyle bir durmuş. Bakalım burada ne var? Ne demek istiyor bize? Tıkanıkları gideren çözüm yollarını konuşacağız şimdi hazırsanız. Cumhurbaşkanının şarta bağlı seçimleri yenileyebilmesi. seksen iki Anayasası'nın getirmiş olduğu özelliklerinden bir tanesi. Cumhurbaşkanının seçilememesi halinde seçimlerin yenilenmesi usulü. Şimdi ne oluyor? Bakın tek tek gidelim. Önce hepsini okumayayım. Şimdi Cumhurbaşkanı şarta bağlı seçimleri yeniliyorsa demek ki ülkede bir kriz var. Yasama meclisi bir şekilde yürütmenin işlerini devam ettirmesini sağlayacak yolu açamıyor. E, yasama meclisi yürütmenin işlerini devam ettirecek yolu açamıyorsa o zaman yürütmenin başı olan Cumhurbaşkanı en azından seçimleri yeniler ve yeni oluşan yasamanın belki kendisinin yolunu açacağını e, gösterir. Bu noktada işte tıkanıkları gideren bir çözüm yöntemi olarak karşımıza geliyor. Cumhurbaşkanı seçilemezse, seçilememesi halinde seçimlerin yenilenmesi usulü. Bu da önemli. Çünkü bu yine ülkenin bir krize sürüklenmesi anlamına geliyor yürütme babında. Bu da tıkanıklığı giderici bir yöntem. Üye tam sayısının salt çoğunluğu olan toplantı yeter sayısının üçte bire indirilmesi. Çok mantıklı. Çünkü tüm üyelerin yarısından bir fazlası toplantı yeter sayısı için gerektiğinde üyelerin yarısından fazlası gelmediğinde toplantı açılamaz. Ama siz bunu üçte bire indirgediğinizde daha az kişinin katılımıyla toplantıyı açmış olursunuz. Böylece birleşimi görürsünüz. En azından bir konuyu tart- belki karara al, karara bağlamasanız bile en azından o konu tartışılmış olur. Veya belki de karar nisabını da buna uydurursunuz ki göreceğiz bunu. O siz de o karar nisabını buna uydurduğunuz için de kararlar da aslında belki de kolay çıkabilecek. Ha, iyi veya kötü. Bu noktada farklı yöntemlerle değerlendirenler olabilir. Ya hocam bunlar işte beş yüz kişi, üç yüz kişi, kaç kişiyse artık. dört yüz kişi, altı yüz kişi, sekiz yüz kişi. E bunun yarısından fazlası da bir zahmet gelsin diyebilir. Ama işte mesele o değil. Yani birilerini cezalandırmak mantığından ziyade yasamanın genel ve soyut kuralları koymasında onun elini biraz daha rahatlatacak düzenlemeler yapmaktır. Çünkü bu bir tıkanıklık olur. Fazla sayıda e, kabul veya işte katılım oranı belirlemek, kabul demeyelim de katılım oranı belirlemek, o tıkanıklığı geçmek için de biraz indirgemek, e, indirmek mantıklı olabilir. Doğru mu? Anlaştık mı?
Cumhuriyet Senatosu'nun kaldırılarak tek meclise geçilmesi böylece kanun yapım sürecini de hızlandırır arkadaşlar. Çünkü Cumhuriyet Senatosu'nun varlığı halinde iki farklı meclisli bir yapının bir karar alma sürecinde yavaşlama durumu ortaya çıkar. Ama siz onları tekliğe indirgerseniz işte o noktada yapım sürecini hızlandırmış olursunuz. Bakın demek ki aslında seksen iki Anayasası'nın getirmiş olduğu tıkanıklığı giderici metotları görmek bizim her zaman işimize gelir. Tamam. Anlaştık mı? E hadi bakalım. O zaman inelim. Nereye inelim? İşte başlıyor. seksen iki Anayasası'nda dibace yani başlangıç. Bu arada dibace aslında ilk defa bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda geliyor. Fakat seksen ikide biz tabii bunun yerini göreceğiz şimdi. Şimdi tabii burada bütün e, dibacede yani başlangıç bölümündeki hükmün tamamını bilerek tek sayfaya aldım. Ama altını çizdiklerim aslında yeterli. Yani bir yandan da şöyle yapabiliriz. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Şunu bir alalım. Evet. Şimdi Türk vatanı ve milletinin ebedi varlığını ve Yüce Türk Devleti'nin bir bölünmez bütünlüğünü belirleyen. Şimdi bölünmez bütünlük anayasanın biliyorsunuz ki ya da birazdan işleyeceğiz aslında, hadi bilmiyorsunuz gibi davranayım ee, ama açıklama yapayım. İlk üç maddesinde yine bulunan ilkelerden bir tanesi. Türkiye'nin bölünmez bütünlüğü şeklinde, ülkenin bölünmez bütünlüğü, milletin bölünmez bütünlüğü şeklinde. Bakın hem ilk üç maddede değiştirilemez madde diyoruz biz onlara. Onların içerisinde var hem de aynı zamanda görüldüğü gibi dibace bölümünde yani başlangıç bölümünde var. Bölünmez bütünlük. Devam ediyor, devam ediyor. Atatürk milliyetçiliğinden bahsediyor. Atatürk milliyetçiliği de aynı zamanda hem ilk üç, ilk üç madde içerisinde ikinci maddede Cumhuriyet'in niteliklerinde var. Hem de bakın başlangıç bölümünde var. iki numara. Sonra diyor ki Atatürk inkılap ve ilkeleri doğrultusunda yani Atatürk ilkelerine ve inkılaplarına bağlılıktan bahsediyor. Bu üçüncü ilke ama bu ilk üç maddede yok. Bunu söyleyeyim. Bu sadece dibace bölümünde var. Devam ediyor. Dünya milletleri ailesinin Türklerin yani bizi Türk milletinin eşit haklara sahip şerefli bir üyesi olduğunu söylüyor. Her dünya ülkesiyle eşit haklara sahip olmamızdan bahsediyor. Bu da kendi içerisinde bir ilkedir. Dolayısıyla buna dört diyelim. Ee, burada ebedi varlık, refah, maddi ve manevi mutluluğu ile çağdaş medeniyet düzeyine ulaşma azmi. Mustafa Kemal Atatürk'ün temel hedeflerini biz görüldüğü gibi anayasanın içerisindeki yemin, burada ben buna yemin metni diyorum ki doğrudur bu. Yani aslında başlangıç metni yemindir. Çünkü en alta geldiğinizde bakın şu bölüme. Demokrasiye aşık Türk evlatlarının vatan ve millete sevgisine emanet ve tevdi olunur. Yani aslında bu Türk milletinin, Türk gençliğinin bir yeminidir aslında bakıldığında. Tamam. Şimdi bunu da aldık. Kaç oldu bu? beş numara oldu. Millet iradesinin mutlak olduğu. Bakın milli irade ifadesi var. Alabilirsiniz altı. Egemenliğin kayıtsız şartsız Türk milletine ait olduğu. Görüldüğü gibi anayasanın altıncı maddesidir bu. Aynı zamanda dibace bölümünde var. yedi numaralı ilke olarak karşımıza çıktı. Hürriyetçi demokrasi. Özgürlükçü demokrasiyi benimsediği sekiz numaralı ilke. Mesela ilk üç maddede demokratik devlet var ama hürriyetçi demokrasi geçmez. Bu mesela başlangıç bölümünde geçer. Bu tip bir soru gelebilir. Bunlara dikkat edin.
Hukuk düzeni dışına çıkmayacağı herhangi bir şekilde, yani hukuka bağlı olan devlet vurgusu var. Hukuk devleti ilkesiyle bağdaşan bir ilke farkındaysanız. dokuz numaralı ilke. Kuvvetler ayrılığı benimsenmiş arkadaşlar. Ki anayasamızın yine e, altıncı maddesinde milli egemenlikte bunu yetkili e, organlar eliyle kullanır ifadesini kullanıyor. O yüzden bu da kuvvetler ayrımını da aynı şekilde alabiliyorsunuz buraya. Devamında diyor ki şurası medeni bir iş bölümü ve işbirliği olduğu ve üstünlüğün ancak anayasa ve kanunlarda bulunduğu. Burada anayasanın üstünlüğü, yani anayasanın on birinci maddesindeki ifadeyi aynen almış dibace bölümünde. Bu üstünlük ifadesine dikkat edin. Türk milli menfaatleri, Türk varlığı devlet ve ülkesi de bölünmezliğinin esaslı. Aslında yukarıda bölünmez bütünlüğü var ama bu sefer bunu milli menfaatlere vurgulamış. O yüzden isterseniz ayrı bir ilke olarak alırsınız. Yani şu on birdi. Şunu bir yazayım. Gerçi on bir, on bir, on bir gibi olmuş burası. Bu da on ikinci ilke olarak alınabilir başlangıç ilkelerinde. Türklüğün tarihi ve manevi değerleri. Bunları işte bütün olarak düşünün. Yani milli menfaatlerin bölünmezliği, Türklüğün tarihi ve manevi değeri. Biraz bu noktada arkadaşlar moral değerlere vurgu yapmış. Devamında bakın burada anayasanın yine ilk üç maddesinde Cumhuriyet'in temel niteliklerinde bulunan laik devlet ilkesiyle bağdaşan yine dibacede bulunan bir ilke var. Dolayısıyla on üçüncü ilkeyi bakın yine direkt Cumhuriyet'in temel nitelikleriyle bağlayan laik ilkesi olarak görüyorsunuz. Devam ediyor. Eşitlik ve sosyal adalet gereklerince milli kültürden bahsediyor. Buradaki eşitlik ilkesini yine anayasanın içerisinde anayasanın onuncu maddesinde görüyorsunuz. Ama bu tabii burada e, haklarda ve hürriyetlerde eşitlik ve sosyal adalet vurgusu var. E, anayasanın onuncu maddesinde ise birazdan göstereceğimiz onuncu maddede ise kanun önünde eşitlik vurgusu var. Ha, bu çok ciddi bir fark değil ama dediğim gibi ancak fakültelerde belki karşınıza gelebilir bu ayrım. Bu da on dördüncü ilkemiz olarak karşımıza çıkıyor. E, Türk milletinin e, medeniyet ve hukuk düzeni içerisinde onurlu bir hayat sürdürme hakkı olduğu. Çok kopuk değil bunlar. Özellikle şu milli menfaatlerle olsun, eşitlik sosyal adaletle olsun, onurlu bir hayat tamamen birbiriyle bağlantılı ama isterseniz on beş numaralı ilke olarak alabilirsiniz. E, milli varlığa karşı hak ve ödevlerde, nimet ve külfetlerde, milli hayatın her türlü tecellisinde ortak oldu. Ortak ülke anlayışı. Bu Mustafa Kemal Atatürk'ün Atatürk milliyetçiliği tanımında e, ortaklığa ilişkin vurgusunda o sübjektif milliyetçiliğe de karşılık geliyor. Bunu da isterseniz on altı numaralı ilke olarak alabilirsiniz. Devamında yurtta sulh, cihanda sulh arzusu, yani barış ilkesine vurgu var. Bunu da on yedinci ilke olarak alabilirsiniz. İşte bu görmüş olduklarınız arkadaşlar dibace bölümündeki temel ilkeler olarak görülebilir. Burada tabii anlatırken dedim anayasanın ilk üç maddesinde özellikle Cumhuriyet'in temel nitelikleriyle alakalı olan ilkeler var. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü, çünküsü birazdan. Şimdi burada bir yüz yetmiş altıncı madde var anayasanın. Orada diyor ki anayasanın dayandığı temel görüş ve ilkeleri belirten başlangıç kısmı, yani biraz önce gördüğümüz o dibace bölümü anayasa metnine dahildir diyor. Şimdi bu önemli ve değerli bir şey. Şimdi anayasanın içerisinden mesela örnek verelim. Anayasanın ikinci maddesi.
Anayasanın altıncı maddesi, anayasanın kırk altıncı maddesi, hatta anayasanın şu şunu da alalım, yüz yetmiş altıncı maddesi. Şimdi bunlar arasında değer bazında hiçbir fark yok. Yani tüm bu ilkeler birbirleriyle eşit pozisyondalar. Şimdi burada bana ekstra bir şey söylüyor. Sen diyor sadece diyor maddelere bakma. Dibace de bunlarla eşittir. Yani başlangıç hükümleri de bu maddelerin değeriyle aynı değerdedir. Şimdi o zaman başlangıç ilkeleri eğer iki, altı, kırk altı, yüz yani anayasada görmüş olduğunuz tüm maddelerle eşit değerdeyse o zaman bir anayasayı değiştirmek için gereken minimum karar yeter sayısını otomatikman dibaceye de uygulamanız gerekir. Demek ki sizin başlangıç hükümlerini değiştirmeniz sırf bu cümleden bile çıkan sonuçla mümkündür. Ama başlangıç hükümlerini değiştirirken madem ki maddelerle aynı değerde metne dahil olduğunu söylüyor, o zaman siz onu anayasa değişikliği prosedürüne uygun bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bu noktada anlaşmamız gerekiyor. Çok da güzel bir soru olur. Dikkat edin. Ha hocam ama burada ikinci madde yazdınız. İkinci madde değiştirilmez. Onda bir problem yok. Çünkü yasak. Ama sonuçta değer bazında ikinci maddenin değeri neyse dibacenin de değeri aynıdır. Yani bir farklılık gözetilmemiş. Tüm maddelerin değeri, dibacenin değeri hepsi birbiriyle eşittir denmiş. Bu vurguya dikkat edin. O halde bu soru aslında biraz erken de cevapladığım bir soru oldu. Metne dahil olan başlangıç hükümlerinin değiştirilmesi mümkün müdür? Bu sorunun cevabı evettir, mümkündür. Hatta biz bu sorunun cevabını cevaplarken anayasa değişikliği prosedürüne uygun değiştirmemiz gerektiğini söyledik. Anayasa değişikliği prosedüründe ne benimsemişsek, yani en az milletvekili sayısı kaçtır? İşte üç bölü beş diyor, değil mi? O zaman sizin en az üç yüz altmış milletvekilini mevcut güncel sayıya göre bulmuş olmanız gerekiyor ki başlangıç bölümünü değiştirin. Fakat şu tip tartışmalar var. Şimdi bir çıkalım yukarıya. Nasıl bir tartışma var hocam? Heyecanla. Bakın şimdi. Kalem rengini ne yapalım? Şöyle bir değiştirelim. Kırmızı yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir numaralı ilkeye bakın ne yazıyor? Bölünmez bütünlük. Peki anayasanın ikinci maddesi, pardon üçüncü maddesi bölünmez bütünlük. Hmm, şimdi bir şeylere geleceğim bak. Burada ne yazıyor? Laiklik ilkesi. Hmm, anayasanın ikinci maddesinde laiklik var. Atatürk milliyetçiliği. Anayasanın ikinci maddesinde Atatürk milliyetçiliği var. Ne diyorsun hocam? Şunu diyorum arkadaşlar. Anayasanın ilk üç maddesiyle bağlantılı olan dibacenin şu göstermiş olduğum mesela bir numara, on üç numara, nerede diğeri iki numara gibi ilkeler ilk üç maddeyle bağlantılı olduğu için bunlara dokunmamamız gerekmektedir. Çünkü madem ki biz ilk üç maddeyi değiştiremiyoruz, orada belirtilen ilkeleri dokunamıyoruz ve tüm anayasanın maddeleriyle dibace değer olarak birbiriyle aynı, o zaman dibacede yer alan ve ilk üç maddeyle ilişkili ilkelere de dokunmamamız gerekir. Yani bu hukuken bir sonuçtur. Dolayısıyla sizin yine dibaceyi değiştirmeniz mümkün olmakla birlikte ilk üç maddeyle bağlantılı olan içeriklere dokunmamanız beklenir. Tamam. Yani bu dediğim gibi biraz e, metot olarak bir yorum metodudur. Ama sonuçta hukuki, hukuken doğru bir akıl yürütme ve çıkarımdır. O yüzden de bunlara dokunmamayı her zaman esas alacağız sevgili arkadaşlar. Evet, genel esaslar bizim e, bir sonraki yani seksen iki Anayasası'nın aslında giriş dersi tam anlamıyla, yani giriş dersi genel esaslar dersi olacak. O genel esaslar dersinde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanal sizde, beğeni ve abonelikleri size bırakıyorum. Bir sonraki ders beraberiz.